Evet arkadaşlar, şu anda Alacabel'den Akseki Yarbız istikametine doğru gidiyoruz. Kapalı olan yolumuzu genişletmek için zaten görüyorsunuz yolumuz şu anda açık. Fakat tipi var. Görüş mesafesi beş on metre yerine göre bir metre. O yüzden yolu kapattık. En az yüze yakın araç vardı trafikte mahsur kalmış. Onları kurtardık. Onlar gittiler. Ve şu anda yolumuz boş. Ve yolumuzu açık tutabilmek için, trafiğe biraz sonra açacağımız trafiği açık tutabilmek için devamlı arkadaşlar çalışma yapıyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Direğen karlar yer yer bir buçuk iki metreye yakın kar var. E bunun bir taraftan temizleme çalışmasını yapıyoruz, genişletiyoruz. Bir taraftan da tuzlama ve yol açma çalışması yapıyoruz. Şu anda yola çıkacak arkadaşlar, yolun ne zaman açılacağı belli değil arkadaşlar. Belki bir saat sonra açılacak, belki bir gün sonra. Çünkü çok yoğun şekilde tipi var. Zirvede o tipiden dolayı yolumuzun açılacağı saat belli değil. Yola çıkacak arkadaşlar farklı güzergahları kullanabilirler. Şu anda Alacabel'den Akseki istikametine doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yolumuzda en son durum bu. Yer yer bir metre, yer yer bir buçuk iki metre. Maşallah akşam ondan bu yana yağan kar. Rabbim bereketini artırsın. İşte kalan araçlar da trafikte tipiden önce mahsur kalan araçlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, kar direğinin boyu iki buçuk üç metre. Hemen hemen yaklaşık direklerin boyu kar var. Yer yer yürüyen kar. Bir yandan kar yağışı yoğun bir şekilde devam ediyor.
Evet, Akseki'de bekleyen arkadaşlar, Seyitşehir'in girişinde bekleyen arkadaşlar, mesaj atan, telefon açan arkadaşlar, kusura bakmayın. Telefon yer yer çekmiyor. O yüzden dönemiyoruz. Saat veremiyoruz. En son Alacabel'de son dakika bu. Durum bu. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. bir metre iki metre yer yer tipi var. Kar kalınlığı bir metre ile bir buçuk iki metre arası yağan kar. Yola çıkacak arkadaşlara hayırlı yolculuklar. Mümkünse bugün yola çıkmayın arkadaşlar. Yolumuz kapalı. Bütün araçlara, trafiğe kapalı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bazı bir iki metreye yakın sabah temizlik. Bariyerin üstünde bir metre daha kar var. Bariyer bir metre. Tekrar bir daha görüyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Gittikçe kar çoğalıyor. Normalde azalıyordu. Akseki istikameti biraz şey olunca şu anda artıyor. Maşallah, bereket her tarafta var. Evet arkadaşlar, sizleri fazla yormadan bizim de şeyimize göre buradan yola çıkacak bütün arkadaşlara hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar bekleyen arkadaşlara da inşallah bir an önce yolumuz açılır, sizleri sevdiklerinize kavuştururuz arkadaşlar. Biz de bir aracı oluruz. Cümleten hayırlı yolculuklar, hayırlı beklemeler. Alacabel'de en son durum bu arkadaşlar.